Furkancığım sen bugün ne yapacaksın oğlum?
Ben çorba biz gibi yapacağım.
Çorba yemeği mi yapacaksın?
Evet.
Ne çorbası yapacaksın?
Çorba bebe yapacağım.
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası yapacağım.
Furkan öğlene tarhana çorbası içecekmiş. Biz şimdi Furkan'la beraber tarhana çorbası yapacağız.
Hadi şimdi bunu alalım git şimdi.
Hadi başlayalım bakalım ikimiz de.
Hadi ikimiz de başla.
Hadi Furkancığım çorbamızı yapmaya başlayalım oğlum. Onu koymayacağım. Hayır hayır o değil. İlk önce salçamızı koyalım oğlum.
Şu mu?
Evet bak salçamızı.
Ondan anne şuramı oldu.
Hadi Furkancığım salçasını koy. Salçamızı da koyduk içerisine. Şimdi karıştıralım Furkancığım. Salçayı koydun mu annem sen?
Ben koymadım, sen koydun.
Ben mi koydum salçayı? Ben sana yardım ettim sen koyamadığın için.
Sen mi yapmak istedin?
Evet. Şimdi kırmızı toz biberimizi koyalım, tamam mı?
Ben koyacağım ben.
Tamam sen koyacaksın içerisine.
Beni çağıracağım, tamam mı? Ben...
Hadi Furkancığım kırmızı toz biberimizi de koyalım içerisine.
Tamam. Koyacağım.
Bak bu sefer kendin koydun. Aferin oğluma. Tamam. Furkancığım hadi nanemizi de koyalım oğlum.
Tamam.
Hadi bakalım. Aferin Furkan'a. Biraz daha nane koy.
Biraz da koyayım.
Evet. Aferin oğluma. Furkancığım naneyi koydun mu kuzum?
Koydum.
Nane koydu Furkancığım. Şimdi ne koyacağız içine Furkan?
Şimdi bunu koyacağız.
Tarhanamızı koyacağız. Neymiş o?
Tamam. Bu tarhana.
Kim yaptı o tarhanayı?
Ben tarhana yapacağım.
Sen mi yapacaksın tarhanayı? Hadi bakalım.
Evet sen yapamazsın.
Ben yapamaz mıyım? Tamam sen yap. Aferin Furkan'a. Şimdi neyini koyacağım Furkan?
Tuz.
Ne koyacakmışsın?
Tuz biber.
Tuz biber değil, tuz koyacağım.
Tuz.
Hadi bakalım koy tuzunu da. Tamam.
Şuna bir tane koyayım.
Az bir şey daha koy.
Al tamam bir şey.
Çok az.
Tamam.
Hadi bakalım onu da koy. Tamam. Şimdi suyunu koyacağız. Suyunu da koyduk Furkancığım. Sonra içine ne koyacağız Furkan en son? Piştikten sonra sarımsak.
Samsak.
Ne koyacakmışız?
Samsak.
<laughs> Sarımsak mı koyacağız?
Evet.
Hadi karıştır bakalım tarhananı. Tabii bir yandan da ocağa batırdım Furkan.
Bak bu çok dönüyor.
Sen seviyor musun tarhana çorbasını?
Ne?
Sen tarhana çorbasını seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Hadi ne diyecektik? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Olmayı öptüm.
Abone olmayı Bay bay.
Öptüm.